sekizinci kilometrede evet Atilla arkadaşımız azizliğe uğradı.
Abi çek direkt be.
Bir yüzünü gösterme videodayım. <laughs> Samet arkadaşımız bu yaz beş kilo vermiş. Evet, Hızır görevde. <laughs> Kaldır da bir insanlar suratını görsün be İslam Bey.
Bayramda tura gidiyoruz. Ses yapıyor abi, bozulmadı herhalde.
Biraz da manzarayı gösterelim şöyle. Şöyle yanıma gel de bir röportaj yapalım seninle. <laughs> Gel, abi gelin buraya. Burada yetişelim dedim, geçelim demedim. <laughs> Evet, manzarada Atilla tura renk katan arkadaş. Ne kalmadı gölge? <laughs> Burayı ne yapmışlar böyle ya? Neredeyiz gölge, anlat bakayım. <laughs> Burada mı? Ha, poşette. Şuradaki yakışıklı da bizim kahvecimiz. Teşekkür ederiz. Ee, seni kayda alıyoruz.
Ha gayret Samet.
Tertemiz. Yağmurumuz yerinde.
Evet, rapor. Evet, D J, D J Atilla. Röportaj alalım.
Çok güzel bir tur.
Evet arkadaşımız eksik değil mi?
Günün eli sonu gibi burası.
<laughs> Hayda. Hani bir şarkı var arkadaşlar, hep beraber yağmurun sesine bak hadi. <laughs> Tutar seni be. Patates. Durmak yok diyorsun, yola devam. Abo. Şarkı yetmez bizim enerji. Bunu yapan üç kişi. Bir de ileride var Atilla. Adamda enerji var be. Atilla Bey, elinde ne var? <laughs> Bit pazarı.
Evde yeşil çay. Seyyar bisiklet.
<laughs> Çekilmezse gönderiyor üçkağıtçı. <laughs> Dostum ne yapıyorsun dostum? Kaçma gel. Gel. Nereye? Kahve var.
Bugün daha video çekmiyor.
Değil mi? <laughs> Arkadaşlar şöyle yerimizi bir şey yapalım.
Ama şunu gör, şu görünmeseydi keşke şunu.
Evet, burası Taşralı mıydı?
Üç yol ağzında mermer, e, mermer oluyor.
Taşralı Antik.
Taşralı antik antik.
Kahvaltı veriyoruz.
Tabelamız var zaten.
<laughs> Tabii yazın yatıya odalarımızı hazırlıyoruz inşallah.
Kahvaltı. Yakın zamanda butik otel. Evet, pansiyon.
Nasıl oluyor? Diyoruz.
Merhaba.